Önce rakamlara şöyle kısa kısa bakalım. Kapanış itibariyle hangi durumdaydı? Borsa 1541 eski rakamla 154.100 seviyesinden kapanışını gerçekleştirdi. Dolar 7.53.25, Euro 8.98.21, Sterlin 10.42, parite 1.19.17, faiz 16.01, altın onsu 1700, altının gramı 411, gümüş ons 25.24, gümüş gram 6.10, Brent petrol 69.36, ham petrol 66.26, dolar endeksi 92'nin üstü ve CDS 318'in üstü seviyesinden kapanışlarını gerçekleştirdi. Borsanın hala 150 bin seviyesinin üzerinde olması, hatta 154 bin tepe noktalarında dolaşıyor olması, üstelik bütün dünya borsaları çökerken Nasdaq ve S&P başta olmak üzere, bu ne anlama geliyor? Biraz bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Doları zaten konuşacağız. 7.50'nin üzerindeki kapanış bize neyi işaret ediyor? Bunu sizler için değerlendireceğim. Tabi buna bağlı olarak Euro'yu, sterlinde konuşacağız. Parite bence çok kritik bir seviyede arkadaşlar. 1.20'nin altında uzun zamandır ilk defa kapanışını gerçekleştirdi. 1.19.17 seviyesinden kapandı. Bu parite nereye gidebilir? 1.20'nin altında kalırsa onu da yine sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Altının onsu da bence bu hafta çok kritik bir seviyeden kapandı. O da 1700 dolar seviyesiydi arkadaşlar. Görünen o ki 1.9 trilyon doları fiyatlamaya başlayacak. Dolayısıyla çok hızlı hareketlerle 1800 doların üzeri, ardından 1900 doların üstü ve sonrasında da 2300-2500 dolar seviyelerini zorlayan bir altın fiyatıyla karşı karşıya kalabiliriz. Altının dip seviyelerindeyiz arkadaşlar ve altında çok sert hareketler olacak. Şimdiden sizleri uyarıyorum. Onun için bence 1700 doların üzerinde kapanmış olması da kritik. Bir başka önemli gelişme tabii ki gram altın arkadaşlar. Gram altın 411 lira seviyesinde yüksek kura rağmen, doların 7.50 seviyesini aşmış olmasına rağmen niye yeterince yükselmiyor sorusunun cevabı aslında altının onsunda gizli. Altın onsu sıçramalar yaşamaya başlarsa işte o zaman bir gram altın bir bakacaksınız 450, bir bakacaksınız 470, bir bakacaksınız 500 lira, hatta 550 lira seviyelerine gelivermiş. Brent petrol ve ham petrol fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Evet, dünyada emtia fiyatlarında bir yükseliş var. Dünya ekonomisi düzeliyor. Bu nedenle de emtia fiyatları yükseliyor gibi bir algı var. Ancak diğer bir noktaya bakıyorsunuz, yani Amerika'daki stoklara bakıyorsunuz, rekor seviyelere gelmiş durumda petrol stokları. Bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Yeterince petrol tüketilmiyor aslında. Söylendiği kadar yoğun bir üretim yok. Sanayi üretiminden bahsediyorum. Her an ama her an tekrar eksi bakiye ile karşı karşıya kalabiliriz vadeli kontratlarda. Bu da petrol fiyatlarının çökmesi anlamına gelebilir. Altın fiyatlarının uçması anlamına gelebilir. Çok dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Dolar endeksi arkadaşlar. Geçen yıl olduğu gibi 100'e doğru emin adımlarla ilerliyor.
Yine bu konuyla ilgili sizleri uyarıyordum biliyorsunuz. 89'a kadar gevşemişti ve daha da düşecek diyenler vardı. Hayır, düşmeyecek diyordum. Dolar endeksi çok hızlı bir şekilde yükselecek ve nitekim bunun etkilerini biz kendi piyasamızda da göreceğiz. Doların da yükseldiğini, bizdeki doların da yükseldiğini göreceğiz diyordum. Nitekim dolar endeksi 92'nin üzerine çıktı. Bizim ülkemizdeki dolar fiyatı da 7.50'nin üzerine çıkıverdi. Dolar endeksinin de yurt dışındaki gelişmelerinde, hazine tahvillerinin yükselmesinde, Türkiye'deki doların yükselmesinde önemli etkileri oldu. Kendi iç dinamiklerimizde devreye girdiği an itibariyle zaten hareketlerin çok daha büyüyerek devam ettiğini göreceğiz. Onu da özellikle belirteyim. Ve CDS arkadaşlar, onca uğraştık, onca bağırdık, çağırdık, onca faiz yükselttik. Türkiye'nin risk primini düşürüyoruz dedik. Oysa CDS 298, 295 o seviyeleri gördü. Sonrasında tekrar kendisini 300'ün üzerine attı ve 318'den kapanışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'deki bu dengesizlikler devam ettiği sürece, ekonomiyle ilgili sıkıntılar devam ettiği sürece, para bulmakta zorlandığı sürece ve Türkiye'den yabancı çıkışı devam ettiği sürece CDS bu seviyelerde tutmak mümkün değil. CDS yukarıya doğru gidecek. Faizlerimiz %17'nin üzerinde. Buyurun size çok daha riskli ve yüksek bir faiz ortamı anlayacağınız, ne yazık ki Türkiye'yi yüksek faiz, yüksek kur, yüksek enflasyon ortamına mahkum ettiler. Ne diyordu Sayın Naci Ağbal? Biz faizleri yükseltiyoruz çünkü enflasyonu kontrol altına almak zorundayız diyordu, değil mi? 3 ay öncesine, 4 ay öncesine çok yüksek faiz arttırımları yapmaya başladılar. Bu sayede de enflasyonun düşeceğini iddia ettiler. Bu kardeşiniz ısrarla çıktı, dedik. Hayır, faizleri ne kadar yükseltirseniz yükseltin yine de enflasyonu düşüremeyeceksiniz. Aksine enflasyon artmaya devam edecek. Bunun temel nedenleri: Türkiye'de vergiler çok yüksek. Girdi maliyetleri çok yüksek. Üretim maliyetleri çok yüksek. O nedenle üretici ile tüketici arasındaki makas açık olduğu sürece tüketici enflasyonun düşmesi gibi bir şey söz konusu bile olamaz dedim. Değil mi arkadaşlar? Nitekim enflasyon düşmüyor ve düşmeyecek arkadaşlar. Bakın son 1,5 yılın en yüksek enflasyon rakamına ulaşmış durumdayız. %14.61. Bu arada bunlar resmi veriler. Gayri resmi verilere baktığımız zaman enflasyonun çoktan %30'ların üzerine çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Biz resmi enflasyonu baz alsak bile %14.61 oranındaki enflasyon artık reel faizin cazibesinin ortadan kalktığını ortaya koyuyor. Ve nitekim tekrar faiz arttır, faiz arttır sesleri yükselmeye başladı. JP Morgan 100 baz puanlık daha faiz arttırması gerektiğini söyleyiverdi geçen hafta. Sanki çekirdek alıyorlar arkadaşlar. 100 baz puanlık faiz arttırımı Türkiye için çok daha ciddi bir sıkıntının doğmasını beraberinde getiriyor. Zaten enflasyon düşmüyor.
Bir de üstüne üstlük yüksek faizlerle ülke ekonomisinin daha da dara girmesine sebep oluyorsunuz. Faizleri ne kadar yükseltirseniz yükseltin enflasyon düşmeyeceğinin en net göstergelerinden birisi aslında üretici enflasyonu %27'nin üzerine çıkmış durumda. Tüketici enflasyonu ile üretici enflasyonu arasındaki makas %12 arkadaşlar. Üretici maliyetlerini %27 oranında karşılamak zorunda kalıyorsa bunun ister istemez fiyatlarına yansıtacak arkadaşlar. Fiyatlarına yansıttığı an itibarıyla da tüketici fiyatları o %12'lik farkı kapatmaya çalışacak. Bu da tüketici fiyatlarının önümüzdeki dönemde de yükseleceğini bizlere çok net bir şekilde gösteriyor. Demek ki arkadaşlar Türkiye ne yazık ki yüksek faiz, yüksek kur ve yüksek enflasyon ortamına doğru hızlı adımlarla sürükleniyor. Bir başka önemli gelişme, Türkiye büyüdü diye havai fişek patlatmadıkları kaldı bir tek. %5.9'luk bir büyüme 4. çeyrekte ki Amerika'da, Avrupa ülkeleri de büyüdü zaten 4. çeyrekte ve yıl toplamında da Türkiye 1.8 büyüdü denildi. Denildi de bunun yansımalarını biz gördük mü? Yani Türkiye 1.8 büyürken işsizliğimiz azaldı mı? Enflasyonumuz düştü mü? Borçlarımız azaldı mı? Türkiye'nin ihracatı ithalatından çok ama çok daha fazla arttı mı soruların cevabına bakıyoruz. Hayır arkadaşlar. Tarım üretimiyle ilgili bir kalkınma hamlesi mi oldu? Sanayi üretimi mi patladı? Hayır arkadaşlar. Tamamen tüketim odaklı bir büyüme gerçekleştirmişiz ve nitekim işsizlik de tüm gücüyle artmaya devam etti. Her ne kadar resmi veriler %12.9 dese de aslında gerçek işsizliğin %30'ların üzerinde olduğunu hepimiz yaşayarak görüyoruz ve rakamlar da genişletilmiş işsizlik rakamlarına bakıldığı zaman bunu zaten bize çok net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin gerçekçi bir büyümesinin olmadığı çok net bir şekilde ortada arkadaşlar. Bir başka önemli veri de yine TÜİK'in kendi açıkladığı resmi veri. Evet, Türkiye büyüyor ama kişi başına düşen milli gelir azalıyor. Üstelik 2006 yılına geri dönmüş durumdayız arkadaşlar. Neredeyse 15 yıl geriye gitti Türkiye. Bakın kişi başına düşen milli gelirdi. Ha şunu da söyleyeyim, ben kişi başına düşen milli gelir meselesi Türkiye veya dünyada eğer ki gelir dağılımı düzgün değilse inanmıyorum. O apayrı bir konu. Yani 20 bin dolar kazansak da önemli değil. Kişi başına 20 bin dolar kazanan bir ülke diyorsunuz ama gerçeğe bir dönüyorsunuz, bakıyorsunuz. Adil bir gelir dağılımı olmadığı için birileri milyonlarca dolarlık kişi başına düşen milli gelire sahipken kitlelerin çoğu 1000 dolar 2000 dolar seviyelerinde geçinmek zorunda kalıyorlar. Bu da Türkiye'nin gerçeği mesela. Biz kişi başına düşen milli gelirin adil dağıtıldığını kabul etsek bile 15 yıl öncesine gitmiş durumdayız. Bu yine dolar üzerinde ve tüm piyasalar üzerindeki olumsuz katkıyı devam ettirecek. Bir yandan da S-400 tartışmaları devam ediyor. Hulusi Akar bazı açıklamalar yaptı. İbrahim Kalın geçen hafta bazı açıklamalar yaptı. Girit formülünü uygulamayacağız dedi ama bir formül arıyoruz dedi. Nasıl bir formül arıyorlar bilmiyoruz ama Türkiye'yi ve Türkiye ekonomisini tamamen köşeye sıkıştırdıkları ortada ve bu işin içinden çıkmak için 1001 tane formül arıyoruz. Karşı tarafsa hiçbirine yanaşmıyor. Bir başka önemli gelişme döviz mevduatları meselesi. Gördünüz mü işte döviz mevduatları düşüyor diye yine ortalığı yıkmaya başladılar. Biliyorsunuz bundan 4 hafta önce 3.2 milyar dolarlık döviz mevduatlarında bir azalma olmuştu. Sonraki haftaya bir baktık 2.7 milyar dolarlık alım gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta 2 milyar dolarlık sözde satış gerçekleşti. Bunun temelinde şirketler var. Vergi ödemelerini yapmak için döviz satmak zorunda kaldılar. Durumların ne kadar sıkıntılı olduğunu görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şirketler bu kadar sıkıntılıyken bir yandan da borsa yükseliyor. Zaten bu her şeyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu hafta göreceksiniz döviz mevduatları 3 milyar dolarlık alımla karşımıza çıkacak. Tekrar döviz mevduatlarının çok hızlı bir şekilde yükseldiğini göreceğiz. Çünkü herkes tabloyu çok net bir şekilde görüyor. Merkez Bankası sıkı para politikası duruşumuzu devam ettireceğiz dedi. Nasıl ettirecekler? Hep birlikte göreceğiz. Daha çok faiz, daha düşük enflasyon demek değil. Daha çok faiz, daha iyi bir ekonomi demek değil. Bunu hep birlikte yaşayarak görüyoruz. Son olarak önümüzdeki hafta ne olur? Borsayı hiç söylemeyeceğim bile çünkü dediğim gibi gerçekçiliği yok. Onlar kendileri çalsınlar, kendileri oynamaya devam etsinler. Borsa 1541 seviyesinden kapandı. Önümüzdeki hafta yükselirse hiç şaşırmam. Bütün dünya çökse bizim borsa ayakta durur. O kadar sağlam yani. Neyse bunu bu kadarla söylüyorum. Gerisini siz yorumlayın diyorum. Dolar, euro, sterlin önümüzdeki hafta yükseliş eğilimlerini devam ettirecekler. Dolar 7.80'e net bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Sonrasında da 8.40-8.50 aralığına geri dönecek bütün çabalara rağmen doları böyle suni tedbirlerle durduramazsınız. Bunu çok net bir şekilde gördük. Hatta sıçramalar olacak arkadaşlar ve Türkiye inanılmaz büyük bir ekonomik bunalıma sürükleniyor. Sadece para politikasındaki hatalar yüzünden. Parite cephesi kritik dünyada 1.19-17 kapanışı 1.18'i işaret ediyor. Daha sonrasında da 1.08'e doğru kademe kademe gittiğini göreceğiz. Özellikle pariteyi yakından takip edenlerin dikkatli olmasında fayda var diye düşünüyorum. Altın onsu 1700 dolardan kapandı. 1.9 trilyonun senatodan geçmesi yükseliş eğilimini hızlandıracak arkadaşlar. Altın çok hızlı bir şekilde 1800 doların üzerine atacak kendisini. Daha sonrasında da 1960 ve 2000 seviyelerini zorlamaya başlayacak. Buna bağlı olarak da gram altının önce 470'li seviyeleri zorladığını göreceğiz. Ardından da geldiği yer olan 540'a geri dönecek ve bu sene içerisinde 1000 liraları zorlayan bir gram altın fiyatı göreceğiz. Gümüş paralel hareketler yapacak. Hatta altına göre bir miktar bir tık daha agresif yükselişler gösterebilir. Onu da söylemiş olalım. Brent petrol ve ham petrol kritik arkadaşlar. Bence çok yükseklerde geziyor. Düşünüldüğü gibi ekonomi çok hızlı bir şekilde ivme kazanmazsa, sanayi çok hızlı bir şekilde ivme kazanmazsa, petrol stokları hızlı bir şekilde tükenmezse dramatik düşüşler görebiliriz. Uyarıyorum sizleri.
Dolar endeksi yükselmeye devam edecek. Bir yandan faizler, bir yandan dolar endeksinin yükselmesi, bir yandan Türkiye'deki yabancı çıkışın hızlanması, bir yandan Türkiye'nin kendine özel makroekonomik sorunları, CAATSA yaptırımı, S-400 meselesi doların yükselişini hızlandıracak, tetikleyecek. Onu da belirtelim. Nitekim bunu CDS'in yükseliş eğiliminden de görüyoruz. 298'leri gören CDS, yani Türkiye'nin risk primi tekrar 318 seviyesine yükselmiş durumda yüksek faiz ortamına rağmen. Zor bir hafta ve haftalar zincirine giriyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Önümüzdeki haftalarda geçen hafta yaşadığımız dalgalanmaların ve haber akışının çok daha agresiflerini görmeye başlayacağız. Ben uyarayım sizi. Yine son karar sizindir elbette. Bizim söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil. Sizin vereceğiniz kararlara olabildiğince bir